D sekiz ülkelerinden Mısır'la ilişkilerde de duygusal davranıldı. Bu sebeple ekonomik ve diplomatik açıdan çok büyük kayıplara uğrandı. Örneğin Doğu Akdeniz'de trilyon dolarlık doğalgaz ve petrol kaynaklarının, enerji kaynaklarının olduğu bir bölgede Türkiye yalnızlaştırıldı. Mısır bu ilişkilerin kötüleşmesi nedeniyle Yunanistan'la, Güney Kıbrıs'la anlaşmalar yaptı ve böyle olunca hem Doğu Akdeniz'deki enerji paylaşımında hem de aynı zamanda Mavi Vatan iddiamızda çok ciddi yaralar aldı. Duygusal davranıldı. Bu konu seçim malzemesi yapıldı, siyasetin malzemesi yapıldı. Bu pazar Sisi'ye mi oy vereceksiniz, Binali Yıldırım'a mı oy <laughs> vereceksiniz denildi ve en sonunda da maalesef çok büyük kayıplara uğranıldı. Dolayısıyla zararın neresinden dönülürse kârdır. Mısır ve Suriye yönetimleriyle ülkemizin menfaatleri doğrultusunda makul bir şekilde görüşmelerin yapılması önemlidir. Bunu destekliyoruz ve yeniden Refah olarak her milli meselede olduğu gibi bu meselede de devletimizin yanında olacağımızı ve aynı zamanda da müsbet adımları destekleyeceğimizi, menfi adımlara da karşı çıkacağımızı ifade etmek istiyorum.